Bu videoda stok transferleri üzerindeki operasyonlar ve detaylı operasyonlar bölümlerini ele alalım. Bunun için öncelikle satış uygulamasından bir satış siparişi gerçekleştirelim. Ürün birimizden 10 adet satalım. Ürün 2'den de yine 10 adet satalım. Ve kaydedelim. Siparişimizi de onaylayalım. Şimdi transferler bölümüne geldiğimizde transferler bölümünde hem detaylı operasyonlar bölümü var hem de operasyonlar bölümü var. Nedir bunun farkı? Şöyle anlatalım. Operasyonlar bölümü satış siparişi üzerinden gelen satırların sayısına karşılık gelmektedir ve miktarlara karşılık gelmektedir. Satış siparişi üzerinde iki ayrı ürünümüz vardı. Ürün 1 ve ürün 2 olmak üzere. Taleplerimiz de 10'a 10'du. Her iki ürün içinde talep miktarımız 10'du. Satış miktarımız 10'du. Satış siparişindeki ürünlerin ve miktarların birebir aynısı operasyonlar bölümünde takip edilmektedir. Burada rezervasyonu olsun olmasın, uygun miktar olsun olmasın fark etmeksizin satış siparişinde satılan tüm ürünlerin takibi operasyonlar bölümünde yapılmaktadır. Talep miktarlarını talep sütunundan, uygun olan ya da rezerv olmuş ya da uygun olmayan miktarları da rezervasyon sütunundan takip edebiliriz. Transferi yapılmak üzere giriş yapılan miktarları ise biten miktarlar bölümünden takip edebiliriz. Detaylı operasyonlar bölümü ise bizim rezervasyonu yapılmış olan ürünleri takip edebildiğimiz, yani sevkiyatı yapılabilecek, sevkiyata hazır olan ürünleri takip edebileceğimiz bölüm. Bildiğiniz gibi operasyonlar bölümünde ürün 1 ve ürün 2 vardı ancak ürün 2'den rezervasyonu olan miktar bulunmamaktaydı. Ürün 1'de ise 10 adet satış yapılan üründen sadece 5 tanesi rezerv durumdaydı. Bu 5 tanenin detaylarını detaylı operasyonlar bölümünden takip edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi 3 satır var. 3'ü de ürün 1. Rezervasyon miktarları 1, 1 ve 3 olarak ayrılmış. Bunun sebebi ise lotlarının farklı olması. Yani buradan şunu yorumlayabiliriz. Operasyonlar bölümü tüm ürünleri detaylı olmayacak şekilde, lot detayına inmeyecek şekilde takip edebildiğimiz bölüm. Detaylı operasyonlar bölümü ise sevkiyata hazır ve lot bazında detaylı olarak takip edebileceğimiz kısımdır. Detaylı operasyonlar bölümü ekrandaki gibi sekme şeklinde görebileceğimiz gibi aynı zamanda sekmenin haricinde operasyonlar bölümü içerisindeki satırlardan da takip edebiliriz. Satırdaki çizgilere tıkladığımızda Yine aynı şekilde detaylı operasyonlar bölümü de karşımıza gelmektedir. Buradan da bunları yönetebiliriz. Detaylı operasyonlar sekmesini istersek operasyon türleri üzerinden de açıp kapatabiliriz. Şimdi onu da gösterelim. Operasyon türlerine geldiğimizde teslimat emirleri üzerinden düzenle deyip operasyon detaylarını göster parametresini kapatırsak bir tane işlenecek transferimize tekrar gelelim. Bu kez gördüğünüz gibi detaylı operasyonlar sekmesi kapanmış oldu. Peki bunu nereden takip edebiliriz? Az önce de belirttiğimiz gibi operasyonların satırı üzerinden çizgilere tıkladığımızda hangilerinin rezerv olduğunu, hangilerinin item miktarlarının girilmiş olduğunu buradaki sekme üzerinden de, buradaki bölüm üzerinden de yönetebiliriz.